Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında yaşanan patlama sonucunda 41 emekçinin hayatını kaybetmesi tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu. Türkiye Barolar Birliği adına gözlemci olarak Kütahya'dan Avukat Şeref Han katılarak süreci takip edecek. Türkiye Barolar Birliği adına gözlemci olarak Kütahya'dan Avukat Şeref Han yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Biliyorsunuz son dönemlerde Türkiye'nin gündemine getirdiğimiz çok fazla bir husus var. Bunlardan bir tanesi de maalesef yaşadığımız deprem nedeniyle geride kaldı, biraz daha gölgelendi gibi, Türkiye'nin gündeminden düştü gibi Amasra'da meydana gelen maden kazasında şehit olan madencilerimizin haklarını savunmak için Türkiye Barolar Birliği kazanın olduğu andan itibaren teyakkuza geçmişti ve bütün Barolar Birliği üyelerinin hassasiyetini doğal olarak Barolar Birliği Başkanımız Erinç Başkan da göstermişti. Ve derhal oluşturduğumuz, ben de Barolar Birliği Üst Kurul üyesi, delegesi olarak Sayın Erinç Başkan tarafından oluşturulan bir komisyonda görevlendirilmiştim. Burada soruşturma aşamasında mahalline gidip soruşturma dosyasını tetkik ettik. Çok sayıdaki avukat arkadaşımızdan yardım ve destek aldık. Araştırmalarımız, incelemelerimiz devam ediyor. Dava hakkında iddianame düzenlendi ve önümüzdeki ay duruşmaya da Barolar Birliği'nin gözlemcisi ve inceleme heyetinin üyesi olarak davaya müdahil olacağız. Ben bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, şu anda aday adayıyım. Nasip olur aday ya da milletvekili olursak her ne sıfatla olursa olsun, bu sıradan Şerefhan sıfatıyla da olabilir ama bu davanın vazgeçilmez ve yılmaz müdahiliyim. Bundan öncedeki bütün maden kazalarında söylediğim gibi yine aynı şeyi söylüyorum. Her maden kazasında eyvah deyip ağlıyoruz evlatlarımızı yitirdik diye ama sistemde hiçbir değişiklik yapmadan yeni kazaların olmasını beklemeye başlıyoruz. Bu doğru değil. Sistem yanlış. Evlatlarımızı yiyen, öldüren bir sistem var. Bu sistemin değiştirilmesi lazım. İşte şimdi halkın iktidarında, inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında madencilik sistemini kökünden değiştireceğiz. Bir daha artık yani gelen şirketlerden, maden şirketlerinden her yıl başında gelen üretim planları konuya vakıf olmayan, mesela ilahiyat mezunu kişiler tarafından bakılıp çekmeceye atılmayacak. Konunun uzmanı olan maden mühendisleri tarafından detaylı tetkik edilecek ve bir daha artık evlatlarımızı saçma sapan toprağın altına gömüp takdir ilahi böyleymiş, mukadderat deyip geçmeyeceğiz inşallah. Teşekkür ederim.